Evet, kime en çok iyilik yapmalıyım buyurduğunda annen. İnsanlar arasında en çok iyiliğe layık olan, iyiliğime layık olan kimdir? Annen bir. İkincisinde tekrar annen, üçüncüsünde tekrar annen, dördüncüsünde baban buyurmuştur. İnner racule leturfa'u derecetuhu fil cenneti. Bir kimsenin cennetteki derecesi yükseltilir. Derecesi artar. Feyekulu der ki, ennâ haza, ben bu dereceye nasıl nail oldum? Feyukalu denir ki, bistiğfari veledike leke. Evlatlarının, neslinin, zürriyetinin senden sonra senin için istiğfar etmesi vesilesiyle sen bu derecelere nail oldun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte derslerimizde her hadis kitabından, Kütüb-i Sitte'deki her hadis kitabından bir konu başlığı seçip o konudaki hadisleri okuyorduk. Şimdiye kadar Buhari, Müslim, Ebu Davud ve Tirmizi isimli hadis eserlerimizden okumuş olduk. Şimdi İbn Mace'ye gelmiş olduk. Rahmetullahi aleyh. İbn Mace'nin yazmış olduğu, hadis telif etmiş olduğu, derlemiş olduğu hadis metninden inşallah edep konulu hadisleri okumuş olacağız. Ebvabul Edep, edep babları, edep konuları diye başlayan konuları okumuş olacağız. Başlığı okumuş olacağız inşallah. üç bin altı yüz elli sekizinci hadis-i şerif İbn Mace'de, Buhari'de de beş bin dokuz yüz yetmiş bir ve Müslim'de de altı bin beş yüz birinci hadis-i şerif olarak rivayet edilmekte. Bu hadis-i şerif meşhur bir hadis-i şerif. An Ebi Hureyre radıyallahu anh, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakledilmiştir. Galu ya Resulallah. Sahabe-i kiram buyurdular ki ey Allah'ın Resulü, men eberru. Kime en çok iyilik yapmalıyım? Gale ümmüke. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki annen. Gale thümmemen, sonra kim? Gale ümmüke, gale thümmemen, gale ebuke. Gale thümmemen, gale thümmel edna fel edna. Evet, kime en çok iyilik yapmalıyım buyurduğunda annen. İnsanlar arasında en çok iyiliğe layık olan, iyiliğime layık olan kimdir? Annen bir. İkincisinde tekrar annen, üçüncüsünde tekrar annen, dördüncüsünde baban buyurmuştur. Sonra tekrar sorulduğunda ise sümmel edna fel edna. Sonra Öyle yakın akrabalardan devam eder. Deden olur, babaannen, anneannen, kardeşlerin, teyzen, halan, amcan, dayın, bu şekilde devam eder. Bunların hepsi hepsi iyiliğe layıktır. Hepsine insan elinden geldiğince iyilik yapmalıdır, güzellik yapmalıdır, destek olmalıdır, yardımcı olmalıdır. Nasıl imkanı varsa o şekilde yardımcı olmaya çalışmalıdır. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk başta anneyi zikrediyor ve üç kere zikrediyor, sonra babayı zikrediyor. Dolayısıyla bizlere bu iyilik sıralamasında en çok dikkat etmemiz gereken hususu göstermiş oluyor. Bir sonraki hadis-i şerif üç bin altı yüz elli dokuzuncu hadisi şerif. Müslim'de de üç bin yedi yüz doksan dokuzuncu hadis-i şerif olarak rivayet edilmekte. La yeczi veledun validehu illa en yecidehu memluken feyeşteriyehu feyu'tikahu. Evet. Bir evlat babasının hakkını ödeyemez. Ancak onu köle olarak bulsa, satın alıp azat etse o zaman ancak onun hakkını ödemiş olur. E şimdi kölelik de kalktığına göre artık bir evladın babasının hakkını ödemesi mümkün değil demektir. Burada evladın babasının hakkını ödeyememesi demek şu demek değil. Baba evladına her türlü yanlışlığı yapabilir, her türlü zulmü yapabilir, hatayı yapabilir. Efendim evladına haksızlık yapabilir. Bu bu anlama gelmiyor. Elbette girmiş olduğu babanın evladına karşı hataları, kusurları vesaire varsa bunların da elbette ahirette karşılığında evlat eğer bir helallik isteme durumu söz konusu olursa ahirette onun da hesabı elbette olur. O yüzden baba olarak bu hadis-i şeriften yola çıkarak e biz evladımıza ne yapsak zaten o bizim hakkımızı ödeyemeyecektir. E benim hakkım daha fazladır. O yüzden her türlü şey yapma, yapmam caizdir şeklindeki anlayış İslami bir anlayış değildir ve bu anlayış ahirette düşündüğü gibi karşısına çıkmayacaktır. Babamıza karşı ne kadar hassas olmamız gerektiğini, onun rızasını kazanma konusunda ne kadar dikkatli olmamız gerektiğini ifade etmiş oluyor bu hadis-i şerif. Allah Celle Celaluhu cümlemize babalarımıza karşı, annelerimize karşı istedikleri gibi olabilmeyi, razı oldukları gibi olabilmeyi nasip eylesin şeriat çerçevesinde. Bir sonraki hadis-i şerifimiz üç bin altı yüz altmışıncı hadis-i şerif. An Ebi Hüreyre'te radıyallahu anh, Ebu Hureyre radıyallahu anh'den naklediliyor. Buyuruyor ki Ebu Hureyre radıyallahu anh, İnner racule leturfa'u derecetuhu fil cenneti. Bir kimsenin cennetteki derecesi yükseltilir. Derecesi artar. Feyekulu der ki, ennâ haza, ben bu dereceye nasıl nail oldum?
Feyukalu denir ki bistiğfari veledike leke. Evlatlarının, neslinin, zürriyetinin senden sonra senin için istiğfar etmesi vesilesiyle sen bu derecelere nail oldun. Dolayısıyla kimileri derler ya, ölülerin arkasından, vefat edenin arkasından işte zikir, istiğfar, kelime-i tevhid, Kur'an vesaire okunmaz. Bu hadis-i şerif bunun delillerinden birisidir. Bir kimse vefat ediyor ve cennetteki derecesi artıyor. O derecenin nasıl arttığını sorduğunda ise aldığı cevap ne? Zürriyetinin kendisinden sonra yaptığı istiğfarlar. Dolayısıyla derecesi arttığı gibi azabı da hafifler mi? Azabı da hafifler. Günahları da azalır mı? Azalır. Cennetteki derecesi arttığı gibi cehennemde eğer yanması gerekecekse ondan da Mevla affı mağfiret edebilir mi? Edebilir. Neyle olur? Evlatların çektiği istiğfarlarla, evlatların çektiği zikirlerle, kelime-i tevhidlerle, yapmış oldukları babaları, anneleri adına yapmış oldukları hayır hasenatla, sadakalarla, teberrularla bir kimsenin cennetteki derecesi artabilir mi? Artabilir. Bu hadis-i şerif bunu açıkça ifade ediyor. Ahmed İbni Hanbel'in Müsned'inde de on bin altı yüz onuncu hadis-i şerif olarak nakledilmekte. Cenab-ı Hak cümlemize böyle zürriyetler ikram eylesin, derecelerimizi artırsın. Bir sonraki hadisi şerif üç bin altı yüz altmış birinci hadisi şerif. Yine Ahmed İbni Hanbel'de on yedi bin yüz seksen yedinci hadis-i şerif olarak nakledilmekte. Anil Mikdam bin Ma'di Kerib veya Mikdat bin Ma'di Kerib, iki türlü zaptı var. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Gale, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İnna Allahe yusikum bi ummahatikum. Allah anneleriniz konusunda size hassas olmanızı tavsiye ediyor. Allah'ımızın tavsiyesi emir kabilindendir tabii ki. Ona göre dikkat etmemiz lazım. Selasen, üç kere buyuruyor bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İnna Allaha yusikum bi ummahatikum. İnna Allaha yusikum bi ummahatikum. Anneniz konusunda hassasiyeti tavsiye ediyor size, emrediyor Mevlanız. Sonra buyuruyor Efendimiz, İnna Allaha yusikum bi abaikum. Allah Celle Celaluhu babalarınız hususunda da size hassas olmanızı tavsiye ediyor. Sonra İnna Allaha yusikum bil akrabi fel akrab. Sonra Allah Celle Celaluhu size akrabalarınız hususunda da onların sıralarına, tertiplerine göre onlar hususunda da hassas olmanızı, elinden geleni, elinizden geleni yapmanızı tavsiye ediyor Mevlamız Celle Celaluhu. Allah'ımız cümle akrabalarımızın, yakınlarımızın, dostlarımızın her türlü yardımlarını koşabilmeyi, yardımlarına koşabilmeyi, onlara destek olabilmeyi, maddi manevi ne yapabiliyorsak yapabilmeyi nasip eylesin. Gamsızlıktan, umursamazlıktan, efendim bana necilikten cümlemizi muhafaza eylesin. Bir sonraki hadisi şerif Edep babına anne babayla başladık fark ettiğimiz gibi. Anne babaya olan hassasiyet, anne babaya olan edep, ona karşı olan muamele, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Edebin başında tabii ki Mevlamızdan sonra, Resulünden sonra edep hususunda, muamele hususunda dikkat etmemiz gereken en önemli kişiler kimler? Anne babamız. Bu hadisi şerif Ebu Umame radıyallahu anh'ten naklediyor. İbn-i Mace'de rivayet edilen bir hadis-i şerif. Enne racülen kâle, adamın birisi bir gün ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü diyor, Efendimiz'e bir soru soruyor. Ma hakkul valideyni ala validihima? Anne babanın evlatları üzerindeki hakkı nedir diye sorunca Gale Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki huma cennetüke ve naruke. Evet, çok önemli bir hadis-i şerif bu. Anne baban senin cennetin veya cehennemindir. Evet. Anne baba kişinin cenneti veya cehennemidir. Evet, anne babanın evlat üzerindeki hakkı nedir? Çok kısa ve öz bir cevap. Onlar senin cennetin veya cehennemindir. Onlar sayesinde cenneti kazanırsın veya onlar sayesinde cehenneme düçar olursun. Allah Celle Celaluhu annelerimizle, babalarımızla, onlara yaptığımız hürmetimizle, saygımızla, rızalarını kazanmak için göstermiş olduğumuz gayretlerimizle cenneti kazanabilmeyi nasip eylesin. Kırmaktan, üzmekten, onlar vesilesiyle, onlara yapmış olduğumuz kusurlar vesilesiyle cehenneme düçar olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Bir sonraki hadis-i şerif üç bin altı yüz altmış dördüncü hadis-i şerif. Ebu Davud'da da beş bin yüz kırk ikinci hadis-i şerif olarak nakledilmekte. Malik bin Rebi'a radıyallahu anh'ten naklediliyor. Gale buyuruyor ki: Beynema nahnu inden nebi sallallahu aleyhi ve selleme ve ca'ehu raculun min beni Selemete. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la otururken ona bir adam geldi ve fekale ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ebakiye min birri ebeveyye şey'un eberruhuma bihi min ba'di mevtihima. Anne babama vefat ettikten sonra yapabileceğim hangi iyilikler var? Neler kaldı? Vefat edinceye kadar onlara birçok iyilik yapabiliyoruz. Ama artık vefat ettiler. Hastalıklarında onlara destek oluyorduk. Efendim ihtiyaçlarında, aciz kaldıklarında, zayıf düştüklerinde vesaire yardımcı olmaya çalışıyorduk. Ama vefat ettikten sonra artık hangi iyilikleri yapabiliriz diye sorduğunda Kâle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki naam, tabii ki var vefat ettikten sonra da. Ne var? Bir, es-salatu aleyhima, onlara bol bol dua etmek. İki, vel istiğfaru lehuma, onlar hakkında istiğfarda bulunmak. Üç, ve ifaun bi uhudihima min ba'di mevtihima.
Onların sözlerine sadık kalmak. Eğer onlar bir konuda söz vermişlerse o zaman o sözlere riayet etmeye çalışmak elimizden geldiğince. Veyahut onlara karşı bizim sözlerimiz varsa, bizim kendimizin onlara verdiğimiz sözler varsa o sözlere sadık kalmak. Ve ikramun dört ve ikramu sadigihima, onların dostlarına, sevdiklerine, yakınlarına da ikramda bulunmak, iyilikte bulunmak elimizden geldiği kadar. İlla akrabamız olması şart değil. Babamızın bir dostu vardı, bir arkadaşı vardı. Annemizin bir dostu vardı, bir arkadaşı vardı. Onlara da elimizden geldikçe ikramda bulunmak, iyilikte bulunmak, destek olmak. Vasiletur rahim, işte sıla-i rahim, elleti la tusalu illa bihima. Sıla-i rahim de ancak onlarla olacak sıla-i rahimdir. Onların akrabalarına da akrabalık bağlarımızı devam ettirmek. Babamızın akrabaları, annemizin akrabaları, o görüşmeleri de devam ettirmek. Beş tane şey saymış oldu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Anne baba vefat ettikten sonra hala onlara iyilik yapmak istiyorsak, onları sevindirmek istiyorsak bunları yaptığımızda anne babaya olan iyiliğimiz, güzelliğimiz devam etmiş olacak. Bu hadis-i şerif bunu bize göstermiş oluyor. Allah'ımız Celle Celaluhu cümlemize anne babalarımız hususunda dikkatli olabilmeyi, hassas olabilmeyi nasip eylesin. Rızalarını kazanmaya bizleri muvaffak eylesin. Onları kırmaktan, üzmekten muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.